Of, hayır bu olamaz. Hayır, hayır bu olamaz. Hayır, hayır. Ne oldu kızım? Söylesene, ne oldu? Şey anne ya. Ne oldu kızım, söyle hadi, korkma, ne oldu? Ya uf anne şey. Ya birisi bana evlenme teklif etti ya. Ne? Odana git. Cezalısın. Odandan bugünlük çıkmayacaksın. Aman Allah'ım. Onunla evlenmeyeceğim. Asla onunla evlenmeyeceğim. Asla. Bir daha evime gelmemesinin bir yolunu bulmam lazım. Düşüneyim. Buldum. Evimizin etrafına çit yaptıracağım. Kapısı olmayan. Böylece o da giremez. Yakında kapısını da yaptırırım ama ona kilitlerim. Tamam o zaman. <laughs> Artık endişelenmeme gerek yok. Annem de böylece beni affeder. Hihihi. Anne, anne, ha sen odandan çıkmayacaktın? Anne bir yol buldum. Artık bizim evimize gelemeyecek. Aa, öyle mi? Evet anne. Evimizin etrafına çit yaptıracağım. Ve kapısı olmayacak. Yakında da kapısını yaptırırım ama o gelince kilitlerim. Olur mu? Evet kızım, evet. İşte bu. Aferin benim kızıma. Hi, aferin canım. Aferin canım kızım. Artık eve giremeyecek.